Gördüğünüz gibi hikayeler bol daşşahlı mı daşşahlı, teknolojiyi ağırlıklı mı, dediğim gibi bana teknolojinin babası derlerdi. Abi dedi, anladın mı? Gördüğünüz gibi tam olarak öyle derlerdi. Çok büyük, çok etki, çok efektif bir adamımdır. Ezip geçmediğim kalmamıştır. <laughs> Yani vesaire artık. Şimdi videonun başı Amiral Karl(Urban ve Grönland tatbikatları. Bu Almanlara iki tane ticari gemi yolladım. Afyon tütünü ağırlıklı sarılmış tütün. Bu Almanlarla bu iki ticari gemi üzerinden ticaret ilişkileri girecekti ki burada Almanların İngiltere'de bazı şirket ve fabrikalar kurması amaçlanmıştı da. Böyle Almanlarla bir işbirliğine girildi ki bu iki ticari geminin de Almanya'ya ulaşması sanırım bölgedeki bazı dengelerde de değişikliğe neden olmuştu. Şimdi sonrasında amiraller olarak toplanıp ki burada dediğim gibi komodor rütbesini amiraller veriyor sanırım. Burada dedik ki bizim komodora ihtiyacımız var dedik, tamam mı? Burada adaylar vardı, kaptanlar vardı, albaylar vardı. Burada Grönland'da bir çıkartma tatbikatı düzenleme üzerine bir olaya girdik. Grönland'da en iyi, en başarılı çıkartmayı yapana komodor rütbesi verilecekti ve burada hazırlıklar başladı. Amiraller olarak bu Grönland'da çıkartma yapan başarılı adaylara komodor rütbesi verilip göreve yollanacaktı. İşte burada başlıktan da anlayacağınız üzere Amiral Karl ve Grönland tatbikatı, tamam mı? Burada böyle bir hazırlığa girişildi. Burada bayağı bir amiral vardı bu tatbikatı gözetleyen ve incelemelerde bulunan. Ben de buralardaydım, tamam mı? Burada bir Komodor'a ihtiyaç vardı. O yüzden böyle bir Grönland'da böyle bir tatbikat olayına girildi. Bu tatbikata girildiğinde de <clears throat> Almanya'ya o iki ticari gemiyi yollamış idim ve diğer amiraller de <laughs> dedim gizli amiral masasındaki amiraller de bu Almanya ile işbirliğini idare ediyordu. Ki bundan önce şeyde bakabilirsiniz. ING ALM Rus amiralleri başlığındaki o videolarda bakabilirsiniz. Ona <laughs> göre. Burada tatbikatlarda ben de bulunuyorum. Burada hani bu tatbikatlar başlığında dedim Almanya'ya gitmişti o tütünler, sarılmış tütünler. Burada amacımız adayları kim komodor rütbesini hak ediyordu. Burada bayağı bir senaryolar ayarlanmıştı. Grönland'daki özellikle Grönland buzul bir yer seçmiştik ki burada bu çıkartma zor olsun diye, yani zoru başarını burada komodor yapacaktık, tamam mı? Adaylar vardı, kaptanlar vardı, bazı albaylar vardı. Bu çıkartmayı idare edebilirse o albaylar komodor rütbesini alacaklardı. Diğer bazı kişiler vardı.
Özellikle de dedim ben burada Egeli, Brezilya'daki Egeli albayların karşısında daha çok CIA'yı sürüyordum. Amerikalı albayları sürmüyordum. Çünkü onlar daha çok başka görevleri vardı ve bu Brezilya'daki albayların karşısına çıkartırsam ABD zayıflardı. Şimdi burada ben CIA'yı karşılarına sürdüm ama CIA'de sanırım kıdem vardı, tamam mı? Pentagon ve şeylerde kıdem yoktu ama CIA'deki rütbelerde kıdemler vardı. Şimdi burada CIA hem Brezilya'da hem de bazı şeylerde çok başarılı işlere imza attığı için burada bu aday olarak, yani komodor rütbesi vereceğim adaylar arasında kıdemliler de vardı ama burada ne kıdemli deyince ne anlıyorduk? CIA anlıyorduk, anladın mı? Yani kaptanlar vardı, albaylar vardı, kıdemliler vardı, komodor rütbesini kim hak edecek diye. Burada Grönland'da en iyi çıkartma operasyonunu yapan ve Grönland'da tasarlanmış senaryoları gerçekleştirenlere kıdem rütbesi verecektik. Şimdi burada bazı, dediğim gibi bu Meksika'nın sağ denizinde orada bir olaylar oldu. CIA buralardaydı da burada kıdemliler, anladın mı? Burada yine Amerika'yı temsilen çok başarılı işlere imza atmışlar. Gelen raporlar doğrultusunda bazı gözlemler ve bunların başına konulan kelle ödül avcılarına da bakıldığında da demek ki dedik başarılı işler yapmış bu kıdemler, yani CIA, anladın mı? Tabii dediğim gibi hani <laughs> bana bulaşan platin çubuklarını yer yani, anladın mı? En nihayetinde Grönland tatbikatının olayı budur. Sonuç olarak ne oldu? Sonuç olarak tatbikatlar başladı. Ne zaman oldu? Almanya'ya o iki ticari gemiyi yolladıktan sonra Grönland'da tatbikatlar başlıyor. Adaylar da albaylar, kaptanlar ve kıdemlilerdi, yani CIA'ydi. Tatbikat sonucu ne oldu filan diyebilirsiniz. Oraları şimdilik bir şey diyemeyeceğim. Tatbikatlara katılıyorum. Amiral rütbesiyle katılıyorum. Zaten burada birçok amiral buradaki tatbikatı gözlemliyor ki burada hani ona göre başarı gösterenlere komodor yapacağız yani. Burada albayların da, kaptanların da, kıdemlerin de uyguladığı bazı taktikler oldu bu çıkartmalarda. Özellikle sanırım bir tanesi kar üzerindeki izleri kapatmaya dair bazı başarılı şeyler yaptı. Ama burada detay var yani, stratejik ve taktikler uygulandı buralarda. Mesela kim yaptı onu? Kıdemler mi ne? Kar üzerindeki bir iz kapatarak burada çıkartmayı çok başarılı bir şekilde mi ne idare etmişlerdi. Ama diğer yandan albay ve kaptanların da başka yönden başarılı hamleleri olmuştu. Tatbikat sonrası biz amiraller olarak oylama sonucunda adayları komodor rütbesi ile verecektik ve bunlar artık komodor olarak takılacak. Haliyle ABD'yi temsilen, Amerika'yı temsilen değil, yani Amerika kıtasını temsilen faaliyetlerine bulunacaklardı ama tabii temel, dediğim gibi burada temel slogan Amerika Amerika'dan beslenir, Amerika'yı besler, anladın mı? <laughs> Bu işe yarayan bir slogandı sanırım. Neyse, Grönland tatbikatı budur. Burada dediğim gibi çok ileri seviye taktikler uygulandı. Hani aklınıza hayalinize gelmeyen şeyler uygulandı, anladın mı yani?
Açıkça öyle söyleyeyim. Burada oylama yapılıp komodorlar ilan edildi mi, rütbeler verildi mi? Olabilir. Sonrasına dair bir şey diyemeyeceğim ama bu tatbikatlar başladı. Ben de gözetledim. Buralarda bulundum. Çok başarılı girişimler oldu çıkartmalara dair. Özellikle kıdemli demek vardı. Ne demekti? CIA demekti. Burada kıdemler CIA için çalışıyorlar ve çok iyi işler çıkarmışlardı. Anladın mı? Özellikle Brezilya'daki Egeli albaylarla mücadelede çok başarı göstermişlerdi. Ve bu kıdemliler de yani CIA'de komodor ilan edilmek isteniyordu. Adaylar aşağı yukarı rütbeleri öyleydi. Albaylar, kaptanlar ve kıdemliler yani. Başarı gösterenlere komodor rütbesini verecektik. Tatbikatlarda bulundum, gözetledim. Birçok Alman amiral buralardaydı, tamam mı? Onlar da gözetlemelerinde bulundular. En nihayetinde oylama sonucunda bazı adayları komodor rütbesini verecektik. Diyeceğim burada dedim akla hayal gelmeyen bazı taktikler uygulandı. Özellikle dedim sanırım bir kar izlerini kapatmaya dair bazı girişimleri oldu. Başka biri başka şey yaptı. Bu tatbikatlar hep Grönland'da bulundu. Bu aşamalarda Grönland <laughs> hali ABD donanması tarafından çevrelenmişti ağır gemilerle, anladın mı? Ama hani Pentagon'a, anladın mı? Kıdemli deyince ABD ne anlardı? CIA anlardı. Ona göre yani. Bu Grönland tatbikatını diyeceğim bu detayları <laughs> paylaşırız da diyebilirsiniz. Detay işte aşağı yukarı böyle bir şey. Burada bayağı bir bulundum. Bu süreçte de Grönland çok, çok kalabalık bir donanma tarafından çevrelenmiş. Bu Komodor adaylarının buradaki girişimleri gözetleniyordu. Ne yapacakları gözetleniyordu. Adaylar vardı. Onlar da adaylar. En nihayetinde sanırım sonuç olarak oylama sonucu amiraller olarak Komodor rütbesini verecektiklere. Şimdi neden bir Komodor açığı oldu? Orada da bir hikaye var. <clears throat> Ya da neden komodorlara ihtiyaç oldu? Burada tatbikatlar da sürdü bayağı. Sanırım burada dedim bu çıkartma adayından biri yaptığı hamleler sonucunda da bazı buzulların kopup <laughs> Grönland'daki buzulların kopup bölgedeki sulara karışması mı neden olmuştu? Tabi bu başarılı bir şey mi, hata olarak mı <laughs> nitelendirildi? Anladın mı? Oraya da bir şey diyemeyeceğim ama sanırım bunu da albaylar yapmıştı. Albaylar çıkartma sırasına bazı girişimler sonucunda Grönland'daki buzullar okyanusa falan karışmıştı falan. Bunda bir albay adayının, komodor adayının bir çıkartma girişimi taktiği sonucu olmuştu falan. Burada rekabet vardı. Herkes kendi girişimini konuşturuyordu. Yani komodor rütbesini alabilmek için yeteneklerini gösteriyor ve kanıtlamaya çalışıyordu. Anladın mı? Bura böyleydi. En nihayetinde biz amiraller olarak oylama sonucu da adayları komodor rütbesini veriyoruz. Verecektik işe olarak da.
Mesela kaptan, komodor adayı olacak kaptanlarda evet çıkartma sırasına uyguladığı taktiklerden biri havai fişek taktiğiydi. Mesela bunda kaptanlar uyguluyordu. Havai fişekler kullanıyorlardı. Burada dediğim gibi her aday kendi yetenekleri kapsamında bazı taktiklerle bu Grönland'ı çıkartmayı deniyordu. Biz de gözetliyorduk. Aşağı yukarı böyle taktikler falan uygulandılar. Birbirine benzeyen taktikler de olmuştu. Ama bir aşamadan sonra başka taktiğe geçiyorlardı. Burada Grönland'ı seçmemizin nedeni daha zorlu olsun diye Grönland'ı seçtik. Anladın mı? Burada böyle. Peki ABD niye Komodor açığı oldu? Şimdi ben Afrika karasularına gittiğimde evet bir ağır bir saldırıya maruz kaldık. Anladın mı? Bu saldırıyı kim yapmıştı? Çünkü gibilerinden soru olur. Çünkü bu saldırı sonrasında bazı komodorlar bu size yapılan saldırıları <laughs> anladın mı? Sanırım orada komodorlar orada görev olarak birkaç komodor bu hangi ülke şimdi şey yaptı bilmiyorum ama oralarda öyle olaylar oldu ve bu olaylar sonucunda komodor kayıpları ne olmuştu sanırım sonrasında. Tabii ben anladım. Böyle bir şeyler oldu yani. Şimdi ben Afrika karasularında saldırıya maruz kaldım. Dediğim gibi CIA dostu görevi aldı. Videoya bakın. Orada bayağı bir saldırıya maruz kaldık ama bu saldırı üstesinden gelip Afrikalılarla ticareti gerçekleştirdik. Anladın mı? Gemilerimiz ve savunma sistemlerimiz sağlamdı. Özellikle Falankslardaki süpersonik mermiler sayesinde onlar çok iş yaptı orada, anladın mı? Yoksa bütün donanma <laughs> batacaktı ama batmadı hepsi. Tabi bu hani neredeyse en karlı şeklinde bu işten kurtulmayı yine başarabiliyorum abi. Ve ABD'ye 20 yıl yetecek meyve sebze getirebiliyorum <laughs> Afrika'dan, anladın mı? Ama bu olaydan sonra bazı amiraller bazı komodorları görevlendirmiş ya sanırım. Bu olaylar sonucu komodor kayıpları ne olmuş, anladın mı? Gibi gibi. Sonra orada bir komodor ihtiyacı ve açığı vardı. Bu yüzden Grönland üzerinde tatbikatlar başlıyor. Adaylar, albaylar, kaptanlar ve kıdemliler de yani CI'de. Bu olay sonucunda bize masada komodor rütbesini verecektiklere. İşte Amiral Karl ve Grönland Tatbikatı adlı bu video Grönland'da niye ağır çok kalabalık donanmalarla tatbikat çıkarma tatbikatları düzenlendi. Burada bazılarına komodor rütbesi verecektik. O yüzden şey yaptık. Dedim bunlar aslında bu adaylar çok tecrübeli adaylar da, onu da söyleyeyim. Ama bu tatbikatta başarı gösterenlere de komodor rütbesini verip verecektik yani amiraller olarak. Bu kadar. Bu komodor kayıplarına dair de böyle bir şey söyleyeyim. Sanırım bazı amiraller bazı komodorları bazı bu Afrika olayından sonra görevlendiriyor ama burada sanırım bir komodor kayıpları falan oluyor. O yüzden bir komodor ihtiyacı falan oluyor. Açık oluyor. Anladın mı? Burada daha çok amirallere hani sorulduğunda niye komodor kayıpları oldu? Çıkartmada başarı gösteremedi şeklinde nitelendirdiler. Anladın mı? O yüzden bu Grönland'da bu tatbikatı, bu ağır tatbikat düzenleyerek komodor rütbesini vermek istiyoruz ki Şey olsun diye yani. Dedim burada her genel dediğim albaylar tatbikatlar sonucunda <laughs> dedim Grönland'daki buzullar okyanuslara karışırken kaptanlar havai fişeklerle bu tatbikatları gerçekleştirirken kıdemliler de daha çok dedim kar üzerinde ayak izi kapatma vesaire taktikler falan uygulayarak bu çıkartmaları Grönland'da gerçekleştirdiler. En nihayetinde bir sonuç olarak herkesi ve nasıl çıkartma yaptığına dair şey yaptık. Ve bu olay sonucunda adaylara, başarılı adaylara komodor rütbesini verecektik. Bu kadar. Bu ne zaman oluyor? Almanya'ya o iki ticari gemi yolladıktan ki dediğim gibi bu o bölgede hafiften dengeleri değiştirdi ama dediğim gibi amiraller de Almanya ile bu ticareti yapmak istiyorlardı. Almanya'da bazı teknolojiler doğmuştu. Karavanlarla ilgili teknolojiler olsun, bazı şirketler falan falan. Dediğim gibi genelde Almanya'nın vadisi fabrikatörlerden oluşur. Anladın mı? Kurtlar Vadisi değil, kurtlardan değil de fabrikatörlerden oluşur. Bu fabrikatörler dedim Almanya Çin'e de dönüştürür, Fransa'yı da dönüştürür. Ne isterse onu dönüştürebiliyorlardı. Anladın mı? Burada İngiltere'de de bazı tabii o ticareti amiraller yönetiyordu. Ben orada öyle söyleyeyim. En nihayetinde Grönland'da niye tatbikat düzenlediniz? Burada komodorlara ihtiyaç oldu. Daha başarı gösterebilecek komodorlara. Zaten adaylar da tecrübeliydiler. Ama bu tatbikatla birlikte komodor rütbelerini alacaklardı. Amiral oylayarak kendilerine komodor rütbesini verecektik. Grönland tatbikatına bunu söyleyeyim. Bu süreç sürdü yani biraz ve dedim bu süreç boyunca da Grönland'ın donanmayla çevriliydi. Çok büyük gemiler falan buralarda vardı. Burada bu adaylar çıkartmayı hangi taktik ve yöntemle yapacak bunu gözetliyorduk. Anladınız mı? İşte bu ABD'deki kıdemlerinde olayı biraz öyledir. Daha çok CIA'nın adamlarıdırlar. CIA ile işbirliği yaparlar ve CIA rütbe, şeydir, sıfatıdır kıdemli, anladınız mı? Neden bunlar değerli oldu? Çünkü bunlar dediğim gibi özellikle de Brezilya'daki albaylarla, daha doğrusu Egeli albaylarla bu işleri hep mücadeleyi kıdemler yapmıştır. Yani CIA yapmıştır. Ben daha çok zaten CIA karşılarına koymuşumdur. Amerika albaylarını koymamışımdır. Anladın mı? Oradaki olaylar karşısında <clears throat> ya tercih ettiğim gibi tabii diğer rütbeler de benim gibi düşündüğü için vesaire diyeyimse. O yüzden bu kıdemleri de bu aday olarak şey yaptık ki hatta yani hani burada kıdemleri de komodor rütbesi verilmek isteniyorlardı. Başarılı işler yaptıkları için, anladın mı? Aile komodor olunca ne olacaktı? Birçok zırhlı gemi, yani yetkileri var tabii. Komodorun yetki kapsamı da geniştir. Ve amiraller için de değerlidirler. Anladın mı? Hani amiraller dedim para basma yetkileri vardır ama amiraller basarlar parayı, komodorlara verirler. Anladın mı? Karada işlerini komodorlara yaptırırlar gibi diyeyim size. Aşağı yukarı değişiyor tabii. Birçok etmenler olabiliyor, girişimler, başka başka faaliyetler olabiliyor, dallanıp budaklanabiliyor. Öyle söyleyeyim size. İşte bu Grönland tatbikatının da aslı aşağı yukarı böyle bir şeydir yani.